Yakalar mıyım lan? Hadi. Yedi pençeyi. Isır yat aşağı. Şurada mıydı? Isır. Öl. Yat aşağı lan yat. Çok iyisin kupa.
Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Popol'u Global 1'e kastığımız serinin 3. bölümündeyiz. Yaklaşık 3K MMR yaptım. Bakalım iki maç daha atacağım, nasıl geçecek. Karşımızda OTP Link var. İsmi bile bu Link şaka mı? Oo, bayağı güzel dürtmüşler Franco'yu. O Franco <laughs> artık konuşamaz kardeş. Ver şu umutsuzluğu. Orada zayıfız. Aldım. Şimdi pençemi attığım için mavi riskli. Ama kendi mavisine dönmüştür o. Ya da maviden başladıysa redine. Franco'yu orada ittiklerine göre redden başladı. Şu an mavisini alıyor. Lese gank atacak. Kesinlikle Lese gank atacak. 4 oldum. Oy kanka girsen iyiydi ya Freya. Biraz pasif kaldın orada. Ya bir sus ya. Toplan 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 salak herif. Şunu bir sessize alayım. Aptal. Kanka çıkman lazım oradan. Köpeğim öldü. Yetişmeye çalışayım sana da. Güzel. O aslında o kuleyi hızlayabiliriz he. Yapma. Açtım ultiyi. Freya ölecek. Oha. Oğlum ölüyordum lan. Hayatta toplanamam oraya. Oğlum bu ne? Kimden yedim ben o kadar? Kaplumbağanın canına bakmaktan kendi canımı unuttum.
Şimdi Xavier'in hasarı güzel. Stun'ı da ağır. O yüzden buraya bir büyü botu yapacağım. Yeşil bot.
Biliyor musun? Dört numarayı zafere taşımak kolay değil.
Şu Les'e bir tur daha gank atmamız lazım. Gerçi ilk gankimiz olacak da. Onun ağlamasını dindirmemiz lazım. Ağzına bir emzik vermemiz lazım. Adamı kesmek. Neyse ultimizi de verdik oraya. En azından şuralara görüş atalım da. Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Lan tut artık şunu, güzel. Çıkmam lazım. Gelecek buraya. Şu an açılamıyoruz. Çık. Arkana bakma Lesley. Lesley. <laughs> Arkana bakma Lesley. Link gelse ikimizi de parçalar burada. Ama Allah'tan gelemedi. Şimdi <laughs> Franco zaten onu sürekli boğuyor. Bir redini atıyor, bir mavisini atıyor kancaları. Link eminim sıkılmıştır ondan. Şimdi Turtle altta. Şu Beleri'ye bir tur daha korku salmamız lazım. Daha fazla oynamayacağım ona. Oynayalım şuna ya. Ben de yedirdim. Çek onu, süper. Bir daha Q attım. Yat aşağı. Üstü açacağız bu arada. Şu red'i de alalım hemen.
Bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Oğlum gör beni. Ultim geldi. Yakaladım onu. Ya Franco hadi ama be aslanım ya. Niye kaçıyorsun geri geri? Eksiktik orada. Bir de Freya fazla agresif oynadı.
Yakaladı ama Belerick iyi tanklıyor. Baksana abi. Kuleden 10 hit yese ölmeyecek gibi.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorum.
Ver artık şu botu ya. Les çok öndesin be kızım. Sonra niye öldüm? Çok öndesin. Güzel. Ben aldım Akdeniz'i.
Diyarındaki cesur çocuğum.
Hop.
Popol'un en iyi
Red'ini alacak o. Vay eşek vay. Şimdi Turtle da altta. Angela orada tek. Yakaladım. Güzel. Kaçmasın o. Kaçmasın. Güzel. Şimdi o seri bir Turtle yapacak. Ya da buraya oynayacakmış. Ling'i gördük şuralarda bir yerde. Köpeğimi hemen kesemez. Ultimin gelmesini bekliyorum.
Biliyor musun? Dört dolayı zafere taşımak kolay değil.
Oy çok iyi yakaladın lan. Isır oğlum. Kıs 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 kıs. Girebilirim Turtle'a derken. Neyse Turtle yapacağım. Köpeğimi salacaktım ultili formda olduğu için. Alfa kurt olduğu için. Şuraya bir görüş atalım. 1980 vuruyorum. Ling ölü zaten. Atalım yine de garanti olsun. Şu çalıya görüş atamamıştım, üst çalıya. Şimdi buraya bir görüş atayım. Mavime döneyim. Diyeceğim de TF istiyorlar. Girelim buna be. Zıplattım. Hadi oyna. Isırdım onu. Yakalar mıyım lan? Hadi. Yedi pençeyi. Isır yat aşağı. Şurada mıydı? Isır. Öl. Yat aşağı lan. Yat. Çok iyisin kupa. Harbiden atılıyor ya her yere.
Tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Şurada da bir dızlayayım hemen. Ulti açtım hemen kesmek için. Uğraşmayacağım onunla. Amacım şeyi düşürmek, Ling'i düşürmek. Beleri'yi kesmek değil. Şimdi Turtle 40. Pardon Lord. Ver bakalım şu kritiği. Les çok öndesin bak. Sana bunu söylemekten sıkıldım artık. Şimdi mavisine de oynayabiliriz. Şuraya bir görüş atalım. Şu kuleyi bir alalım hemen. Aha çekti lan. Helal lan Franco. Hiç umudum yoktu he. Şu kuleyi de bir açalım hemen. Tuttum onu. Abicim ölün artık ama ya. Al bunu da. Manyak. Güzel, süpersin. Mid'den devam. 5 kişi pert ama Xavier doğacak. Dur dur. Bitebilir belki, dur. Biter biter. Köpeğimle direkt kilitleneceğim kuleye. Minyon girmediği için pek vuramıyoruz. Oğlum hadi ama ya. Oo, herkes doğmuş. Gör beni. Pençemi verdim. Base atmam lazım. Şöyle Lord'u sal atayım. Lord'u sal. Aga Lord'u sal işte da. Alacak o Lord'u Ling pençesiyle. Oo güzel. Çikilops'ta kaldı. Harika be. Orada pençem de yoktu. Köpeğim de yoktu. Canım da yoktu. Manam da yoktu. Ya burada bitmesi lazımdı be. Geliyorum üste. Ver bir doğa.
Kuzey diyarındaki en cesur çocuğum.
Şu redine bakalım hemen. 6 tutsa biri iyi olur. Midi itmeyeceğim. Ama Lesmalı itecek. Franco'yu yakaladılar sanırım orada. Geliyor Q.
Uğraşma.
Isırdım. Güzel. Tam da Ling'i ısırmışım he. Ling'i böyle uçarken paçasından yakaladık. Bakalım kaç MMR verecek. Bu arada mistik olduk. 27 MMR verdi. Güzel, fena değil. 30 üstü olsaydı iyi olurdu. Ben hemen bir sonraki maça geçiyorum arkadaşlar. Yeniden selam arkadaşlar. Videonun ikinci maçıyla devam ediyoruz. Karşıda nişancı yok. Bizde Lesley var. Lesley var diyorum, gerisini sen anlıyorsun değil mi? Sıkıntılı bir maç olacak. Aldous hemen önden almış. Devam etmeyeceğim ona.
Arkadaşıdır.
Şimdi bir Akdeniz alabiliyorsak alalım. Tuttu bu arada Cecilion onu.
Biliyor musun?
Önden sen gideceksin Tigreal.
Kule taşımak kolay bir iş değil.
Zorlamayacağım. 4 değilim daha. Derken zorlamamı istiyorlar. Ama ben rotasyonumu bozmayayım. Şuradan 4 olup yukarı oynamak istiyorum. O yine 4 olmadan bir tur düşmesi lazım onun. Onlar da yukarı oynuyorlar. Umarım harita takibin vardır Lesley. Umarım harita takibin vardır. 4 oldum. Şimdi şu Cecilion'a gelirlerse girebilirim. Tigreal yürü bakayım. Şuraya bir görüş.
Komik olan nedir? Ben Kuzey diyarındaki en cesur çocuğum.
Aha burada. Yakaladım onu. Biz de burayı açacağız. Altta Freya'yı düşürdüler. Biz de burada yeni düşürdük. Muazzam gold alacağım. Hatta açabiliriz de minyon yok.
Gel ve beni koru kupa.
Minyon girsin, devam et. Açtık lan. Bir oyunda kule aldık he. Popol'un sayesinde bu. Lord'a biraz zor yetişirim ama hadi bakalım. Turtle'ı saldılar. Bozuldu Turtle. Sen bir öl. Kill bana kalmadı. Olsun. Gireceğim hemen Turtle'a. Ultiyi de açtım. Pençem duruyor. Tamam, püskürttük onu. Bir buff'ları döneceğim.
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
Maviden sonra Akdeniz yapıp mide oynayabilirim. Ya da yukarı oynayacağım duruma göre. Ya da şuraya bir destek atalım. Tigreal. Var mı ultin? Benim ultim yok da.
İnsanlar çok sıkıcı.
Güzel. Şimdi yine orayı istiyor. Pustu bu arada.
Açıl kurt.
Şurada. Ne yaptın lan? Tigreal'ı mı aldın sen deli? Şuraya da bir tane atalım.
Çıkıyorsun. Popo'la uğraşma.
Yat aşağı. Güzel. Les düşmedi. Tigreal'a karşılık Yin bence gayet iyi bir takas.
Yemek zamanı kupa.
Tankımız zaten ölmek için var. Bütün tankların görevi ölmek. Bizim ölmememizi sağlamak. Aldous alttan alıyor. Önden alıyor. <laughs> Alttan alıyor ne demek?
Açıl kurt.
Freya da alttan alıyor. <laughs> Alttan alıyor diyorum hala. Önden alıyor. Şurayı bir dızlayalım hemen.
Uğraşma.
Freya öldü ama ben burada yaklaşık 200 gold aldım. Hatta kuleyi aldım. Yakaladım. Fiskesini attı. Oynarım, pençem var derken zorlayacağım bunu.
Onlar bizden
Hop aldım.
değil mi kupa?
Ekran dondu lan. Ha, botum yokmuş. Ben de diyorum niye yavaş hareket ediyor bu?
Komik olan nedir? Ben
Botum olmadığı için ekran dondu sandım. Yürüyemediği için. O midde TF var da ben bufflarımı almak zorundayım ya. Geliyorum oraya.
ne?
Güzel kill vermedik. Şuraya bir görüş. Burası kalabalık. Çok zorlamak istemiyorum. Şu maviyi bir alalım. Yin kule istiyor artık.
Bana yapacağım şakalar tükeniyor.
Dakika 1'de kulesinin düşmesi onu biraz rahatsız etmiş olsa gerek. Pusuyor, pusuyor.
Popol'un en iyi
Şimdi Lesley'i alacak o ultisine. Ultiden çıkışta da ben onu keseceğim. Ne oluyor? Yakaladım. Hayır. Ah, yeme onu. Lan son vuruş.
Beni şaşırt.
Son vuruş öldüm ya. Cecilion sen ne arıyorsun oğlum orada?
Çok garip ya. Cecilion Red çalısında ne arıyor abi? Herkesin farklı bir oyun stratejisi var şu oyunda.
Taşımak kolay bir iş değil.
Benim aklımdakiler Cecilion'a gelmezken onun aklındakiler bize gelmiyor. Bir turtle verdik. Bu arada rakip önde.
İstemiyorsan sakın kıpırdama.
Geliyorum Freya. Aldous saldı onu. Kanka çok öndesin ya. Vallahi çok öndesin be. 7 stun'ı. Güzel. Şurayı da açacağız hemen. Buff'ları dönmem lazım. Yin'i gördünüz. Freya yine doğru koştu. Ne bu cesaret yiğidim be. Yin'in üstüne üstüne koşmayan da ne bileyim. Ama Nanaito. Çok satıyoruz gibime geliyor ya, hadi bakalım. Şuraya bir görüş. Sen it midini.
Gel ve beni koru kupa.
Doğam yok yalnız bak, sıkıntı olabilir o. Çok güzel. Yat aşağı. Çıkıyorum, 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 çıkıyorum. Tuttum onu. Gelemez. Zıpla, ye stun'ı. Yat aşağı. Çok güzel oynadı. Şurayı iteceğim hemen. Şimdi Lord'a 25 saniye var.
Neden çıkıyorsun?
Karşıyı bir basalım, bir darlayalım bakalım. Şuralara görüş atalım. Şuradan bir görüş atalım. Oo, çakal. Buradan atsaydım muhtemelen yakalardı o beni. Ye şu stun'u. Üf. Yat lan aşağı. Gördün mü? Şuraya bir tuzak. Ne oldu? <laughs> Gelemedin. Gelemedin. Usurdum. Hadi. Oğlum iki attı lan. Çok cesur oynadık orada ya. Aldous'un üstüne üstüne koştum. Benim hatamda. O kadar iki atacağını tahmin edemedim. 3 atar diye girdim ben oraya.
Sana yapacağım şey.
Karşıda Aldous güzel kasmış. Lunox güzel kasmış. Muhtemelen Turtle'a girdiler. Cecilion çok öndesin. Benim acil bir doğa çıkmam lazım o yin için de. Hasardan düşmemek için bir tık daha geciktireceğim. Yakaladım seni. Yat aşağı.
Yat aşağı. Öyle bir şey yok Hanzo. Öyle bir şey yok. Bu arada bak bu bizi tekleyebilir he. Gidiyorsun öyle de umarım ultim vardır. Şimdi Yin altta olduğu için oba bana geliyor. Bastım ultiyi. Beni korkutmak için geliyormuş öyle çakal. Gireceğim hemen Yin yokken. Umarım çaldırmayız. Ta üstüme atlıyor ya. Vallahi aldım. Tamam, bana güle güle. Ben bütün görevimi yaptım orada abi. Hadi bana bay bay. İyi denemeydi Gatot. Eline sağlık. Ama yakalayamadın. Şimdi ver bakalım bir doğa. Şimdi Aldous'un da Yin'in de üstüne koşa koşa gidebiliriz. Abi satma artık da. Lord geliyor. Satma ya. 7 stun'ı. Devam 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 devam. Farm da geliyor midden. Şu atsın bir skillini. Patlaması varmış ya. Şu redini bir alalım şunun. Lord gelene kadar hazırlanalım. Ultim de gelsin. Şu ölmesin de. Kurtardık. Güzel.
İstemiyorsan sakın kıpırdama.
Yakaladım onu. Yat aşağı bakayım sen. Şuraya bir tuzak. Şu kuleyi alalım. Ana fiske var sandım lan. Doğam yok mu abi? Doğa da gelmemiş ya. Üf, lan ben doğa bitti sanıyorum. Kritik bitmiş. Bazen oyun insanın gözünü kör edebiliyor arkadaşlar. O kritiği ben doğa <laughs> çıktım diye aldım. Neyse bir sonraki item de artık. Zaten 300 gold kaldı. Oyuna dikkat etmekten <laughs> itemlere dikkat edemedim.
Yoluma Neden çıkıyorsun kötü kupa?
Yani göze perde inmesi bu ya. Harbiden bu oyunda gözüme perde indi arkadaşlar. Rakibi takip etmekten, haritaya bakmaktan. Aha, Doğan bitti. Aldous gel bakalım şimdi. Yiyorsa şimdi gel. Abicim niye böyle oynuyorsunuz ya? Niye böyle oynuyorsunuz? Harbi sakat bunlar he.
Gel de beni koru kupa. Popol'la uğraşma.
Aman benden uzaklaştırıyor daha ya. Bastım doğaya. Pençeye de bastım. Tipe bakar mısın abi? Tipe bakar mısın ya? Oyna artık. Güzel. Oğlum Freya'nın hasarı da oturmuş ha. Tigreal benim alan hasarı verdiğimi falan düşünüyor galiba. Ben köpeğimi bir kişiye atabiliyorum arkadaşlar. Freya sana geliyorlar. Güzel. Lord'dalar. O yeni düşürseniz bile yeterli. Abi Freya Lord alıyorlar. Gözünü sevdiğim. Yanlış oynadık orada. Şimdi şu buff'ları dönelim. Çok iyi be. İki kişi pert. Ben hızlıca bir üstten iteceğim hemen. Yani anında eritirim onu. Lord hasarım falan çok yüksek. Ultiyi de açtım. Bana hayatta gelemez.
Taşımak kolay bir iş.
Yani Les varken bana gelmesi çok saçma olur zaten. Mavisini istiyor. Şurada.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi kupa?
Bir tuzak. Öyle artık. Yat aşağı.
Yakaladık seni de. Verdim pençeyi. Güzel. Bitmez ya. Bir kişi var ama minyon geliyor. Belki biter la. Yavaş. Abi gelsenize, gözünüzü sevdiğim. Ben tek başıma mı bitireceğim şu oyunu ya?
Canın tadına bakmak istiyorsan.
Tek başıma mı bitireceğim şu oyunu ya? Öf. Vallahi ittire ittire kazandık he. Tırnağımızla böyle pençemizle daha doğrusu kupanın pençesiyle kazıya kazıya kazandık şu maçı ya. Bakalım kaç MMR verdi. MVP de vermiş. Güzel. 39. Oha. Çok iyi vermiş ve TR 6'ya yükselmişiz. Çok iyi. TR1 öncelikli hedefimiz, ardından Global 1'e yükseleceğiz. İnşallah diyelim. Tabii ki sizin like'larınızla, desteklerinizle. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse bu global bir yolculuğunda bana destek olmak istiyorsanız videoya like atmanız yeterli. Kendinize çok dikkat edin. Yarınki videoda görüşmek üzere.